Merhabalar, ben Burcu Hocanız. sekizinci dersime hepiniz hoş geldiniz. İnşallah sıkılmıyoruzdur, güzel gidiyordur. Ama yani başarılı olmak isteyen öğrenciler için bence gayet zevkli ve eğlenceli geçtiğini düşünüyorum. Evet, bugün ne göreceğiz? Çarpma işlemi, bir de özelliklerinden bahsedeceğiz. Hemen isterseniz konumuza başlayalım. Şimdi ne yazdım? Gördünüz, burada yine iki tane kural var. Hatta aynı toplama işlemindeki gibi mi? Evet, değil mi? Çünkü toplama işleminde de iki kural vardı. Üzerine çok basmıştım. Bunları bileceksiniz, adınız gibi bileceksiniz demiştim. E, topu topu iki tanecik, başka değil, başka yok demiştim. Burada da yine aynı. Ve fark ettiyseniz kurallar orada da işaretleri aynı ve farklı işaret üzerine kuruluydu. Burada da yine aynı şeyler üzerine kurulu. Kısacası artık bizler düz çarpma işlemi yapamayacağız. İşaretlerin çarpımıyla da ne yapacağız? İlgileneceğiz. Hadi başlayalım. Aynı işaretli tam sayıların çarpımı pozitiftir. Gördüğünüz gibi bunlar aynı işaretli. Farklı işaretli tam sayıların çarpımı da negatiftir çocuklar. Ve bu işaret kurallarımız bölmede de geçerlidir. Bölmeyi de Allah izin verirse bundan bir sonraki videomda sizlerle işleyeceğim. Bilginiz olsun. Tamam. Kurallarımız bu kadar. Lütfen karıştırmayın, unutmayın. Yani ardı kökü diyorum iki tane. Bakın iki tane kural. Rica ediyorum bunları ya postitlere yazın, yapıştırın, ya sürekli tekrar edin. Arabada mesela konuşarak söyleyin. Bir şekilde kafanıza girmesini sağlayın. Anlaştık mı çocuklar? Şimdi birkaç tane egzersiz yapacağız. Yani çarpmaları üzerinde duracağım. Mesela burada işaretleri aynı olduğu için sonuç ne olacak? Artı. dört kere iki sekiz. Buraya geldiğimde yine işaretleri aynı olduğu için çarpımları artı olacak. üç kere beş on beş olacak. Buraya baktığımızda işaretleri farklı olduğu için biri eksi biri artı olduğu için çarpımları eksi sekiz kere üç yirmi dört olacak. Buraya geldiğimizde biri artı biri eksi, yani işaretleri farklı olduğu için işaretim eksi dört kere beş yirmi olacak çocuklar. Olayın özü bu aslında. Anlaşıldı değil mi? <clears throat> Çok özür diliyorum. Yani biz işaretleri ayrı çarpacağız, sayıları ayrı çarpacağız, olayı bitireceğiz. Peki her zaman iki sayıyı mı çarpacak? Hayır. Bazen üç, bazen dört, bazen daha fazla da olabilir. Bunlarda da şunu yapıyorsunuz. Şimdi iyi dinleyin beni. Zaten kuralımız iki taneydi. Bunu unutmamak üzere başlıyorum. Şimdi bak, eksi ile eksiyi çarptım.
Artı. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Birlerin çarpımı zaten bir olduğu için eksi bir ne yaptı? Yaptı. Buraya geldiğimizde ise şimdi bakın sırayla eksi ile eksinin çarpımı artı. Niye? Aynı işaretli. Artı ile eksinin çarpımı eksi çünkü farklı işaretli. Eksi ile eksinin çarpımı artı çünkü aynı işaretli. Demek ki sonuç artı. İstediğiniz kadar biri çarpın. Cevap ne çıkacak? bir çıkacak. Geldim buraya. Yine işaretlerle başlayalım. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Artı ile eksiyi çarptım. Eksimi koydum. Sayılar iki kere üç altı, altı kere beş otuz olarak bulunur çocuklar. İşte olay bu. Yani çok zor bir tarafı yok. Siz zaten sayıları çarpmayı biliyorsunuz. Burada bilmeniz gereken tek şey işaret çarpımları. Tabii bu da aşırı derecede önemli ve tehlikelidir. Geldim diğer soruma. Bakın burada bir çarpma işlemi verilmiş ama şimdi lütfen bu püf noktasına dikkat edin. Çarpma işleminde eğer sayılardan birisi sıfırsa ya da arada sıfır varsa yutan eleman diyoruz biz buna. Sıfır hepsini yutar, yani sıfır olur çocuklar. Bu da önemli ve basit bir bilgidir. Tamam. Geldim yandaki e, patlıcan moru renkteki sorumuza. Şimdi ben bu soruyu neden yazdığımı önce izninizle paylaşayım. Bazıları bana hocam biz bu tabloların nasıl doldurulduğunu anlamıyoruz, yapamıyoruz diyorlar. Ben de onları şu şekilde hani e, bilsinler diye bunu soru olarak yazdım. Şimdi bakın biz burayı mesela şurayı yazacaksak bunun satırı ve sütununa denk gelen sayıları çarpacağız. Yani eksi beş ile eksi üçü çarpacağız. O da ne yapar? Eksi on beş mi yapar, artı on beş mi yapar? Söyleyin bakalım. Değil mi? Aferin. Artı on beş olacak. Aynı işaretlerin çarpımı çünkü artıydı. Olayın taktiği bu. Nereyi hesaplayacaksınız? Hesaplayacaksanız o satır ve o sütuna çıkıp o sayıları çarpıyorsunuz. Eksi bir ile eksi üçü çarptım. Artı üç oldu. Buraya geldim mesela. Bunun satırında ne var? Eksi beş. Sütununda ne var? Artı iki çarparsak eksi on olur. Buraya geldim. Satırımda eksi bir sayım, sütunumda artı iki sayım. Bu ikisini çarpımımızda eksi iki yapar. Tamam. Anlaştık mı? Tabii çarpma bilmiyoruz. Biz matematikçiler böyleyiz ya. Çarpma toplamayla bizim işimiz yok. Daha zor şeylerle uğraşıyoruz. Tablolar velhasıl bu şekilde dolduruluyor. Şimdi geldim pembiş örneğe. Eksi seksen yedi ile artı altmış beş arasındaki tam sayıların çarpımı kaçtır? Şimdi ben bu soruya yine yıldız koyuyorum. Biliyorsunuz yazılı çalışmasında ve diğer videolarımda bu soruyu daha farklı şöyle sormuştum.
Tam sayıların toplamı olarak sormuştum. İşte size bir püf noktası daha. Şimdi toplamı dediğinde bambaşka bir soru oluyor. Çarpımı dediğinde bambaşka bir soru oluyor. Bunun cevabı direkt sıfır, biliyor musunuz? Neden? Nedeni şu. Şimdi bunların arasındaki sayılar eksi seksen altı çarpı eksi seksen beş çarpı nokta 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 işte eksi bire ulaştık. Aa, burada sıfır var. Sonra artılara geçtik. Nokta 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 altmış dörde kadar gitmeyecek mi? Yani benden istediği sayılar bunlar mı? Evet. Peki burada sıfır var mı? Evet. Çarptığımız zaman sonuç kaç olur o halde? sıfır olur. Basit bir sorudur. Yazılıda da çıkar, kitaplarda ve denemelerde de karşınıza çıkar çocuklar. Şimdi yine bir tablo sorusuyla karşı karşıyayız. Artık öğrendik. Şimdi bize direkt A B C'yi soruyorsa komple tabloyu doldurmamıza gerek var mı? Hayır, yok. O zaman şöyle yapalım. A B C'ye gelecek olan, çarpılacak olan sayıları belirleyelim. A'nın satırında, satırında eksi üç var. Sütununda eksi bir var. Çarptık, artı üç oldu. B'nin satırında artı iki var. Sütununda eksi iki var. Çarptık, eksi dört oldu. C'nin satırında artı dört, sütununda eksi iki var. Bunu da çarptık, eksi sekiz oldu mu? Oldu çocuklar. Ve sizden şunu soruyor. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Bakın bizler bir şeyi bir yere yerleştireceğimiz zaman parantezli yerleştireceğiz. Tamam. Bakın A diyor. A ne? Artı üç. Arada ne var? Eksi. Sonra ne gelmiş? B. B'yi ne buldum? Hop, eksi dört. Arada ne var? Artı. C'yi ne buldum? Eksi sekiz. Peki benim işlemlerim şu anda çıkarma ve toplama oldu. Biz çıkarmaları neye dönüştürüyorduk? Toplamaya dönüştürüyorduk. Hop hop yaptık ve yeni halini yazıyorum. Üstteki işaretleri alıyorduk. Önünde artı olanlar artı yedi, yanında da eksi sekiz, toplarsak eksi bir olur çocuklar. Zaten farkındaysanız sürekli toplama ve çıkarma kurallarını da tekrar ediyoruz. Kırmızı soruya geldim. A B C D sayıları aşağıdaki şekilde verilmiştir. Bu sayıları küçükten büyüğe sıralayınız. Yani sizden bunları önce çarpmanızı istiyor. Hadi başlayalım.
Şöyle oklarımızı koyalım. Hatta bilmiyorum C'yi fark ettiniz mi? Tak diye sıfırı ne yapabiliriz? Basabiliriz çocuklar. Çünkü niye? Arada sıfır görüldü mü? Görüldü ve hepsi çarpım durumunda mı? Evet. Geldik A'ya. Eksi ile artının çarpımı eksi üç kere beş on beş. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı artı olur. Sayılarımı çarptığımda zaten birin çarpmada etkisi yok. iki kere altı kaç yapar? on iki. Buraya geldim. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Birin etkisi yok dedik. dört kere iki de ne yapar? sekiz. Şimdi küçükten büyüğe diyorsa negatif var mı? Bir tane var. Ha o zaman A'mız en küçük. Sonra sıfır olmalı. C, sonra D, sonra da B olur çocuklar. Bakın hem çarpma işlemi çok güzel bir soru. Sizler için ben yazdım bu soruyu. Hem de sıralamayı içeriyor. Tabii Allah korusun ufacık bir işaret hatasında bu soru ne yapar? Elden gider. Onu da açık açık söyleyelim. Ve geldik, başka bir şey yok, çarpma işleminin özelliklerine. Şimdi bu özelliklerde biliyorsunuz çok fazla detay ve soru olmadığı için hemen hızlıca giriyorum. Değişme özelliği adı üzerinde, yani mesela dört çarpı beş de yirmidir, beş çarpı dört de yirmidir. Ben buraya hatta ne yaptım? Farklı işaretlerini koydum. Mesela bununla bunu çarptığımızda eksi on ikidir. Bununla bunu çarptığımızda eksi on ikidir. Yani değişme özelliği nedir? Vardır çocuklar. Birleşme özelliği ne demiştim birleşme özelliğinde? üç eleman olacak, sıra aynı olacak. Sıra dediğim şu: eksi beş artı iki artı üç. Bu tarafta da eksi beş artı iki artı üç olacak. Sadece parantezin yeri değişecek. Parantez burada son iki elemanda iken bu tarafta ilk iki elemana gelecek. Peki bakalım gerçekten eşitlik sağlıyor mu? Önce parantez içi demiştik. Burası ne yapar? Artı altı yapar. Doğru mu? Peki eksi ile artıyı çarptım. Eksi beş kere altı. Burası eksi otuz çıktı. Şuraya gelelim. Yine önce parantez içi. Burası ne yapar? Eksi ile artının çarpımı eksi on. Peki eksi on ile artı üç çarptığımızda eksi otuz çıkar. Eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. Yani çarpma işleminin birleşme özelliği de vardır çocuklar. Tamam. Bunları unutmuyoruz. Oldu mu? Peki etkisiz eleman. Toplamada neydi? Sıfırdı. Çünkü hatırlayın diye söylüyorum. Sıfırla neyi toplarsan kendini elde ediyordun. Burada da bak kendini elde etmesi lazım. O zaman çarpma işleminin etkisiz elemanı tabii ki çocuklar birdir. Çünkü ben hangi sayıyı bir ile çarparsam çarpayım, pozitif negatif fark etmez.
Kendisini ne yapar? Verir. İşte bitti. Ve yutan eleman, çarpma işleminin yutan elemanı sıfırdır. Adı üzerinde yutuyor. Yani kiminle yan yana gelirse çarpma işleminde horup onu yiyor, bitiriyor, yutuyor. Negatif de olsa pozitif de olsa sonuç sıfır oluyor demektir çocuklar. Ve geldik dağılma özelliği. Şimdi bu biliyorsunuz, yani nasıl anlatayım? Ee, çok meşhur bir şey aslında, tamam mı? Başta bir okuyalım isterseniz özellik olarak. Çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği. Şimdi sizden ricası şu. Çarpmayı önce toplamaya dağıtacağız. Sonra da çarpmayı çıkarmaya dağıtacağız. Dağılma özelliği şudur. Siz dışarıda bir terimi alırsanız parantezin içerisinde kaç tane terim varsa tek tek onunla çarpıp yazmaya dağılma özelliği diyoruz. Ve bu okları o yüzden koyuyorum. Sizlerin de koymasını şiddetle tavsiye ediyorum çocuklar. Yani kimle kimi çarpacağınızı rahat gösteriyor. O zaman A ile B'yi çarpacağız. A çarpı B, toplama olduğu için toplama, A çarpı C yazarak dağılmayı gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi çıkarmayı dağıtalım. Yine oklarımızı koyduk. A ile B'yi çarptık. A çarpı B eksi A ile C'yi çarptık. A çarpı C oldu mu? Oldu çocuklar. İşte dağılma özelliği bu. Zaten bunu ilkokulda ve beş altıda ne yaptınız? Gördünüz. Kırmızı soruyla devam edelim. Şimdi eksi yedi çarpı elli üç işlemini çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliğini kullanarak yapınız diyor. Şimdi bu tabii bunun dediğim gibi hani özellikleri çok fazla soru tipleri yok. Sadece özelliği özellik olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada eğer çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği diyorsa, yani toplama diyorsa sayının birisini parçalayıp, ben hep onu söylüyorum, böyle birini sıfırlı yapmaya çalışacaksınız. O zaman ben şey yaparım, elli üçü elli artı üç yazarım. Haksız mıyım? Böylece çarpma çünkü bol sıfırlı sayılarda daha kolay yapılıyor. Ve şimdi dağılma özelliğini uygularsam eksi yedi ile elliyi çarptık. Eksi üç yüz elli. Şimdi eksi yedi ile artı üçü çarptık. Eksi yirmi bir oldu. Ve evet öğretmenim burada parantez kalmadı diyeceksiniz. Hiç önemli değil. Parantezsiz olduğu zamanda da buradakiler, yani sol taraftakiler işaretleri oluyor ve bunlar aynı işaretli olduğu için toplanıyor. Eksi değeri alıyor. O da üç yüz yetmiş bir olur çocuklar. Ve geldik diğer son sorumuza. Eksi on iki çarpı doksan altı işlemini çarpmanın çıkarma üzerine bak. Şimdi bu defa da doksan altıyı ben şöyle yazabilirim. Yani hep tercihlerinizi sıfırlı sayılardan yana kullanmanızı burada istiyor. Yazılıda da buna benzer sorular karşınıza gelebilir benden söylemesi. Ben doksan altı yerine yüz eksi dört yazsam. Çünkü niye? Çarpmam kolaylaşacak. Haksız mıyım? Şimdi eksi on iki ile yüzü çarpınca şak eksi bin iki yüz yazmaz mıyım? Vallahi yazarım. Eksi on iki ile eksi dördü çarptığımızda da artı kırk sekiz yazmaz mıyım? Yazarım. Az önce burada ne dedim? Bunlar dedi parantezsiz sayılar ve soldakiler işaretleri oluyor. Peki bunlar farklı işaretli olduğu için benim bin iki yüzden kırk sekizi çıkarmam gerekiyor. O da bin yüz elli iki. Bu daha büyük olduğu için işaretini alır. Eksi bin yüz elli iki olur çocuklar. Tamam. Ve bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, çarpma işlemi ve özellikleri bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere.